Hazreti Şeyh Ebu Hamza-i Horasani, Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ebu Hamza-i Horasani, Kaddesallahu sırrahul aziz, ulu meşayihtan idi. Ebu Türab'la sohbet eylerdi, Nişaburludur. Nakildir ki Ebu Hamza Hazretleri tevekkülle Beriye'ye girdi. Bir akça götürmedi. Bir kız kardeşi vardı, ondan habersiz yakasına gümüş para dikti. Yola çıktığı zaman hatiften bir sada işitti ki, ya Hamza, tevekkül ehliyim dersin, utanmaz mısın? Allah senin karnını acıktırmamaya kadir değil midir? Ebu Hamza bunu işitince feryat eyledi, üzerine aradı. Hırkasında dikili gümüş parayı buldu, yabana attı. Açlık haddini aştı, kalbine geldi ki Allah Teala Sure-i Bakara yüz doksan beşinci ayette buyurur. Yanında bir akça ve bir pare ekmek yok. Caiz midir ki helak olasın? Bu aklından geçeni bildi ki nefs şeytan ivasıdır. Ona uymadı. Giderken nagah bir kuyuya düştü. Bir aslan kuyu ağzına gelip bir ayağını uzattı. Yapış dedi. Ebu Hamza yapıştı. Aslan onu yukarı çekti, kuyudan çıkardı. Hatiften bir avaz işitti ki, sen bize tevekkül ettin. Şüphesiz ki biz de seni öyle bir şeyle kurtardık ki o can helak edicidir. Helak edecek yerde arslan yüzünü yere sürdü ve kuyruğunu buladı gitti. Nakildir ki Hazreti Cüneyt bir gün iblisi gördü ki erenler boyunlarına ayağını basardı. Cüneyt, ya melun, utanmaz mısın ki bu erenlere küstahlık eder başlarına çıkarsın? İblis, onlar erenler değildir. Zira dünya sevgisi onların gönlündedir. Eğer gerçek er görmek dilersen filan kaya dibinde bir er var. Git, gör. Cüneyt vardı, gördü ki Hamza ibadetle meşgul. Sabretti. Namazdan fari olunca Hamza, ya Cüneyt, ol melun yalan söyler. O gerçek erenleri göremez ve yanından dahi geçemez dedi. Ebu Hamza her yıl Kabe'ye giderdi. İhramını çıkarmaz, suyla yuyu verirdi ki üzerinde pare pare olurdu. Ebu Hamza vefat edip dünyadan gitti. Ebu Hafs-ı Haddad Hazretlerinin katına defneylediler. Hazreti Şeyh Ebu Muhammedin Murtaiş Kaddesallahu sırrahul aziz, meşayihin ulularındandı. Bağdat şehrinde vefat etti. Ebu Hafs Haddad Hazretlerini görmüştü. Ebu Osman-ı Hayri, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ile sohbet ederdi.
Nakildir ki bir derviş Bağdat şehrinde bir gün gönülden Murtaiş bana on beş akçe verse bir nalın alsam da yoldaşlarımdan kalmasam diye geçirdi. Bir saat sonra bir kişi kapıyı açtı. Meğer Murtaiş Hazretleriymiş. On beş akçe verdi. Murtaiş'e dediler ki filan kimse havada uçar. Havayı nefse muhalefet, havada uçmaktan yekrektir cevabını verdi. Bir gün Bağdat mahallelerinde gezerken çok susadı. Bir saray kapısından su diledi. Bir kız su verdi. Murtaiş nagah onun cemaline baktı. Bir ihtiyar aşık oldu. Kapıdan gitmedi. Bir bay hoca saraydan çıktı. Murtaiş dedi ki, ey hoca, bir bardak su isteyip belaya uğradım. Senin evinden bir içim su verdiler, gönlümü aldılar dedi. Hoca, o benim kızımdır, sana verdim dedi. Murtaiş'in hırkasını çıkarıp kıymetli libas giydirdiler. Gece halvete girdi. Evvela namazla meşgul oldu. Hatiften avaz işitti ki, ya Murtaiş, sen salahiyet giysisini zahirinden çıkardın. Biz de aşinalık giysisini batınından çıkarırız. Murtaiş işitince feryat eyledi, taşra çıktı. Kapıya geldiler, ne haldir diye sordular. Zinhar benim hırkamı bana getirin, yoksa helak oldum dedi. Geri verdiler. Güveylik elbisesini çıkardı, hırkayı girdi. Ve kıza talak verip çıktı. Sordular, kulu Allah'a hangi nesne dost eyler? Allah Teala'nın düşman tuttuğu nesneleri düşman tutarsa ki onlar da dünya, nefs, şeytandır. Ölüm vaktinde dedi ki, beni sanmayın ki kimseden yekrek olam, tevazu ve meskenetle canı pakini Hakk'a ısmarladı. Hazreti Şeyh Abdullah Muhammed Fadl, Kuddise sirruhu. Hazreti Şeyh Ebu Abdullah Muhammed Fadl Kaddesallahu sırrahul aziz, Horasan meşayihinin ulularındandı. Şeyh Ahmed-i Hadrevi müritlerindendi. Tirmizi Hazretlerini de görmüştü. Bir gün Hazreti Ebu Osman Hayri ona mektup yazdı. Şekavet alameti nedir dedi. Fadl cevap yazdı. Şekavet nişanı odur ki kişi okuya, amelden mahrum ola, amel kıla, ihlası olmaya, salihler sohbetine varmaya, onlardan ayrı ola, cins olmayan bir kavimle sohbet eyleye dedi. Şeyh Abdullah Fadl'ın sözleri. Hatır keşayişle dünyaya bakandan sen hayır umma ki ol tarikat mürtetlerindendir. Müslümanlık dört nesneyle kişiden ırak olur. Evvela bilir, amel eylemez. İkinci, amel eyler ama bilmez. Üçüncü, bilmez, sorup öğrenmez. Dördüncü, ademileri öğrenmekten alıkoyar.
Muhabbet İsar'dır. A'nın dört manası vardır. Evvel zikri daimde olup onunla şad olmak. İkinci, hakla üns olmak. Üçüncü, dünya işlerinden külli kesilmek. Dördüncü, haktan kesicilerden kesilmek. Hazreti Şeyh Ahmed-i Mesruk, Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ahmed-i Mesruk Kaddesallahu Sırrahul Aziz, Bağdatlıydı. Kutuplardandı. Sordular ki kutup kimdir? Kendini ishar eylemedi. Cüneyt kutbu vakittir derdi. Ahmed-i Mesruk dahi Cüneyt gibi bir erdi. Nakildir ki Ahmed-i Mesruk der ki bir gün benim katıma bir ihtiyar geldi. Gökçek sözler söyledi ve dedi ki her ne türlü nesne ki sizin hatırınıza gelir ben onu söyleyeyim. Benim hatırıma geldi ki bu cuhuddur. Ya pir, sen dedin ki sizin hatırınıza her ne gele ben onu yerine getiririm. Şimdi benim gönlüme geldi ki sen cuhudsun. Gel şimdi iman getir dedim. O bu sözü işitti, kelime-i şehadet getirdi ve iman etti. Ahmed-i Mesruk'un sözleri. Her kim Allah'tan gayri nesneyle şad ola, tez onun şadlığı kaygıya mübeddel ola. Batıl işlere bakmak gönülden hak marifetini giderir. Marifet ağacını fikret suyuyla sulamak, gaflet ağacını da bidarlık suyuyla, unutkanlık suyuyla sulamak, tevbe ağacını da pişmanlık suyuyla sulamak gerekir ki kurtula. Yemişi bite ve uçmağa gide. Zahid oldur ki hacetini Allah'tan istemeye. Hazreti Şeyh Ahmed-i Mağribi, Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ebu Abdullah Ahmet Kaddesallahu Sırrahul Aziz, meşayihin mürşidiydi. İbrahim-i Şeybani ve İbrahim-i Havvas Hazretlerinin piriydi. Ömrü yüz yirmi yıl sürdü. Her nesne ki Adem'in eline geçmişse onu yemezdi. Yediği saman tozuydu. Müritleri nerede saman tozu bulsalar ona getirirlerdi. Daima aynı kıyafeti giyer, elbisesi kirlenmezdi, saçı uzamazdı. Ahmet Mağribi, anamdan miras kalan bir damı sattım, bedelini Kabe mücavirlerine ulaştırayım dedim. Beriye'ye giderken bir harami Arap önüme çıktı, nen var dedi, elli altınım var dedim, eline verdim. Saydı, bana geri verdi ve devesini çekti. Bu deveye bin de gidelim dedi. Beni ne edersin? Sıdkına, doğruluğuna baktım, gönlüm seni sevdi dedi. Ben dilesem de dilemesem de devesine bindirdi. Kabe'ye vardık. Taat ve riyazette beraber meşgul olduk. O harami Allah'ın evliyasından oldu dedi.
Ahmed-i Mağribi'nin dört oğlu vardı, dördüne de sanat ve pişe yani iş ve meslek öğretti. Ve soranlara dedi ki, pişeyi anın için öğrettim ki benden sonra kendi ellerinin emeği yiyeler. Varıp ben filan oğluyum deyip sıddıklar ciğeri yakmayalar. Nitekim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur ki, elinin ekmeğini veya alnının terini ye ve dininden yeme. Der ki her kim kulluk davasına eder, onun gönlünde murat kalmış ola, davası yalandır. Dervişlerin horluğu odur ki bayları dünyadan ötürü aziz tuta, bana nesne versin deyu, tevazu eyleye. Ol dervişler ki dünyayı terk etmiş olalar, onların duası berekatından halkın üzerinden belalar def olunur. Ve dünya bunların vücudu berekatıyla kaim olur. Ben dünyada insaflı hiç kimse görmedim. Sen ona hizmet eyleyesin, o da sana hizmet eyleye. Sen onu terk edince o da seni terk eder. Şeyh Ahmet Mağribi Hazretlerinin vefatı Tur-i Sina Dağı'nda oldu. Münevver türbesi de oradadır. Hazreti Şeyh Ebu Ali Cürcani Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ebu Cürcani Kuddise Sirruhu, meşayih ulularından ve tarikat cömertlerindendi. Çok kitap yazdı ve o Muhammed Tirmizi'nin müridiydi. Ebu Ali'nin sözleri, üç nesne tevhidin libasıdır. Havf, reca, muhabbet. Havf artıklığı hakka hazırlar ve layık kılar. Reca artıklığı ümitlerine götürür. Muhabbet artıklığı hakka ulaştırır. Saadet ehli oldur ki farizayı fevt eylemeye, sünneti terk eylemeye, bidattan ırak ola. Bedbahtlık nişanı oldur ki geçmiş günahlarını halk içinde ishar ve ona ikrar getire. Veli oldur ki onun canı fani ola, hak müşahedesinde baki ola. Böyle olunca Hak Teâlâ onun işine mütevelli olur ve ona velayet bağışlar. Onun kendi nefsiyle hiç dirliği olamaz. Hak'tan gayrıyla karar tutamaz. Rıza ubudiyet sarayıdır, sabır onun kapısıdır. Hazreti Şeyh Ebu Bekr Kettani Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ebu Bekr Kettani Kaddesallahu Sırrahul Aziz zamanının piriydi. Tarikat içinde çok tasnifleri vardı. Envai ulum içinde Zülfünun idi.
Hazreti Cüneyd Ebu Said-i Harraz Ebu'l Hüseyin Nuri sohbetini bulmuştu. Mekke'de mücavirdi. Ona harem çırağı derlerdi. Namaz içinde yedi musaf hatmeylerdi. Derler ki Kabe'yi tavaf kılarken on iki bin kez Kur'an'ı hatmeyledi. Otuz yıl Kabe'de kaldı. Otuz yıl içinde akşam abdestiyle sabah namazını kıldı. Tamam otuz yıl uyumadı. Onun vücudu ferişte sıfat olmuştu. Nakildir ki bir takım insanlar fütüvvet, mürüvvet, Ali keremallahu veçeh'ten münteşirdir diyerek önümden geçerken hatırıma geldi ki fütüvvet böyle midir? Gerçi Muaviye radıyallahu anh hatalıydı. Bunlar arasında bunca savaşlar oldu ve kanlar döküldü diye. Sonra gene pişman oldum. Benim neme gerektir dedim. Gece düşümde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Dört yar ile gelirlerdi. Bana selam verdi, tazimle selamını aldım. Hazreti Ebu Bekir'i işaret ederek bana bu kimdir diye sordu. Hazreti Ebu Bekir dedim. Hazreti Ömer'i sordu, Ömer'dir dedim. Hazreti Osman'ı sordu, Osman'dır dedim. Hazreti Ali'yi sorunca gündüz aklımdan geçen endişe hatırıma geldi. Gayet utandım ve hacile oldum. Ali Keremallahu Veçhe Hazretleri şöyle benimle küs gibi oldu ve bana bakmadı. Peygamberimiz Hazretleri beni Hazreti Ali ile görüştürdü ve barıştırdı. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe bana imbisat edip, gel seninle Ebu Kubeys Dağı'na varalım, Kabe'yi teferrüç kılalım dedi. Vardık, Kabe'yi teferrüç kıldık. Çün uyandım, kendimi Ebu Kubeys Dağı'nda buldum. Ve ol gubar benim gönlümden çıktı ve yeniden hayat buldum. Nakildir ki Hazreti Ebu Bekir söylemiştir. Bir gün bir pir seccadesini eynine, sırtına bırakmış, benim katıma geldi. Selam verdi ve ya şeyh, niçin makamı İbrahim'e gelmezsin? Oraya bir pir gelmiş hadis rivayet eder. Dinleyenlerin canları rahat olur dedi. Ben sordum. O pir hadisi kimden rivayet eder? Abdullah, Ebu Hureyre, İbni Abbas'tan ki bunlar Peygamber Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmişler. Ben bunları üstadsız işitirim dedim. Bu böyleyse çok kuvvettir, sen onu kimden işitirsin dedi. Gönlüm Allah'tan işitir ve bana haber verir dedim. Delilin var mı dedi. Delilim odur ki sen Hızır peygambersin dedim. Bu kere Hızır dedi ki, dünyadaki Allah velilerini hep bilirim sanırdım. İlla Ebu Bekri Kettani beni bildi ama ben onu bilmedim. Bundan malum oldu ki Allah'ın velileri vardır ki Hızır'ı bilirler. Hızır bunları bilmez. Ve dahi çok veliler vardır ki ne Hızır onları bilir ne veliler onu bilir. Allah'tan başka onu kimse bilmez. Zira Allah'ın hasıdır, ona Allah'tan başka kimse muttali olamaz.
Bazı veliler de olur ki kendilerini bilmezler. Onların halini ancak Cenab-ı Hak bilir. Nakildir ki Hazreti Ebu Bekir Kettani bir gün namaza durmuştu. Bir uğru yani hırsız geldi. Eğninden ridasını yani üst kaftanını aldı gitti. Satmak üzere pazarda tellala verdi, iki eli kurudu. Derhal ridayı tellaldan aldı, yine getirdi, eynine bıraktı. Ebu Bekir çün namazdan fari oldu, uğru anın ayağına düştü. Hazreti Ebu Bekir kaziye nedir dedi, hırsız vakayı söyledi. Allah'ın izzet ve azameti hakkı için ne aldığını ve ne de getirdiğini biliyorum dedi. Dua kıldı. İlahi bu aldığını geri verdi, sen de aldığını geri verdin dedi. Filhal elleri dürüst oldu. Hazreti Ebu Bekir der ki, bir gece düşümde göklü suretli gökçek bir yiğit gördüm. Şöyle ki ondan güzel yüz görmemiştim. Sen kimsin dedim. Takva dedikleri benim dedi. Senin durağın nerededir dedim. Ben yağlı ve sınık gönüller içinde olurum dedi. Ve bir kara yüzlü çirkin suretli avret gördüm ki zeştlikte yani çirkin ve kötülükte ondan artık yoktu. Kimsin dedi. Ben gülme gün dedi. Makamın nedir dedim. Gafletli ve şadlıklı gönüller içinde bulunurum dedi. Çün uyandım, niyet eyledim ki artık bir daha gülmeyeyim. Ebu Bekir der ki, düşümde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Ya Resulallah bana bir dua öğret ki Hak Teâlâ öldürmeye dedim. Her sabah kırk kere Ya Hayyu ve Ya Kayyum, La ilahe illa ente, ehyi kalbi bi nuri marifetike ebeden duasını oku buyurdu. Şeyh Ebu Bekir Kettani'nin sözleri. Zahid oldur ki eline hiç nesne girmese bile gönlü şad olur ve rızıktan ötürü gönlü daralmaz. Eğer rızık için gönlünü dar tutar, nesnem yoktur diye şikayet eylerse Allah'la savaş eylemiş gibidir. Mahlule üns tutmak ukubettir. Dünya ehline yakın olmak masiyettir. Her kim selamet dilerse halktan uzlet dilesin. Tevbenin altı şartı vardır. Her kim altı şartı yerine getirmezse tevbesi tevbe değildir. Birinci, geçmiş yazıklarına tevbe etmek. İkinci niyet ki gönlünü şuna bağlaya. Eğer beni öldürseler de bir daha onu işlemeyeyim. Üçüncü, kazalarını ödemek. Dördüncü, üzerinde kul hakkı varsa ödemek. Beşinci, sakinlerle sohbet eylemek. Altıncı, imkan nispetinde fasıklardan ayrı bulunmak. Üç haslet ibadet eylemekten yekrektir. Evveli, gaflet uykusundan uyanmak. İkinci, nefsin dileğini vermemek. Üçüncü, Allah korkusundan ağlamak.
Hak Teâlâ'nın bir yeli vardır. Seher vaktinde eser. Aşıklarının ahını ve nalişini yani iniltisini götürür, arşa çıkarır. Ondan Çalap Hazretlerine eriştirir. Ebu Bekr Kettani'nin vefatı erişti. Kırk yıldır gönlüm içinde bir dam yaptım. O dam kapısında oturdum, hiç ayrılmadım. Ve o dama şimdiye değin Allah'tan başka nesne ve dünya endişesi koymadım dedi ve derhal pak canını Hakk'a ısmarladı.